Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu anda terk edilmiş bu şekilde bir yaşam alanı var ve içerideki manzaralar gerçekten çok ürkütücü. Bir cinli perili evi e, andırıyor burası. Duvarlarını beyaza e, boyamışlar. Apar topar insanların terk edip gittiği yerler gibi. Bakın daha burada bu şekilde çamaşırlar burada bırakılıp gidilmiş. Burada duvarları beyaz kireçe boyamışlar ve insanlar kendilerine burada bir yaşam alanı e, belirlemiş. Şöyle içeriye doğru giriyorum ve gerçekten içerisi çok ürkütücü arkadaşlar. Bakın duvarlarda hala o insanların, buraya, burada yaşayan insanların kullanmış olduğu ipler mevcut. İçerisi çok farklı. Bakın burada e, bir kapı var. Yani burayı aktif olarak kullanmışlar ama terk edilmiş burası. Bak, bakın buraya bir e, askılık asmışlar. Cam kırıkları burada mevcut. Buraya bu şekilde bir e, pencere yapılmış. Bakın eski tip kapılar mevcut. Şu şekilde kilitleniyor. Bakın göstereyim size. Kapıyı kapatıyorsun ve bu şekilde kilitliyorsun kapıyı. Gördünüz mü? Açmak için de aynı bu şekilde e, bu kilit mekanizmasını geri çekerek kapıyı tekrardan açıyorsun. Tekrar bir göstereyim size. Şöyle yaptınız mı kapı kilitleniyor. Tekrardan açmak için de bu şekilde kapıyı açıyorsunuz. Aynı kilit sistemi burada da e, mevcut. Bakın buradaki pencere gerçekten çok kötü bir hale gelmiş. Yine burada başka bir alan mevcut. Bakın buradaki elektrik panosu çok kötü bir duruma gelmiş. Demek ki buraya e, elektrik de verilmiş. Yani tanınmış, yani böyle e, MEDAŞ'ın elektrik vermiş olduğu tapulu bir yerde olabilir burası. Ama terk edilmiş. Bakın bu şekilde içeriler sıvanmış, e, kireçlerle boyanmış ama maalesef burada herhangi bir yaşam belirtisi mevcut değil.
Yine burada bir başka odası mevcut. Bakın benim köyümde çok görmeye alışkın olduğum kapı açma mekanizması. Buradan basarak arkadaki mandalı dışarı çekiyorduk. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Basınca buradaki e, mandal havaya kalkıyor ve şuradan o kapı, o mandal e, yerinden çıkarak kapının açılması sağlanıyor. Buraya bu şekilde bir e, dolap yapılmış. Bakın e, dolabın çerçevesi e, burada mevcut. mevcut. Bakın pervaz e, çerçevesi burada. E, yine buraya aynı şekilde bir e, dolap yapılmış. Bakın dolabın menteşeleri hala duruyor. Tabi burası eski bir mağara. Mağarayı insanlar bu şekilde e, kendi yaşam alanlarına uygun bir şekilde yapmışlar. Yani aslında burası günümüze yakın zamanda yapılmış bir yer. Yani burası yüz yıllık veyahut da yüz elli yıllık bir yaşam alanı var burada. Daha sonrasında buraya elektrik verilmiş. Bakın bu kapının size çalışma şeklini göstereyim. İnşallah içeride kalmam. Şöyle oradan o mandala bastığımızda burası havaya kalkıyor ve kapının açılması sağlanıyor. Yine e, eski evlerde görmeye alışkın olduğumuz e, iç içe geçmeli e, pencere, e, demir pencere korkulukları buraya da yapılmış arkadaşlar. Gerçekten buranın çok farklı bir enerjisi var. Yani içeride kendimi çok tuhaf hissediyorum buraya gelince. Duvarları görüyorsunuz. Su aktığı için tepeden bu sularda zamanla duvarın renginin değişmesine sebebiyet vermiş. Tekrardan size burayı göstereyim. Çok ürkütücü bir hava burada mevcut gibi. Sanki bir olay olmuş ve buradaki insanlar apar topar buradan kaçmışlar. Giriş kapısını da aynı bu şekilde e, boyamışlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Giriş kapısı da beyazlara boyanmış. Şurada bu şekilde bir e, lastik var. Bu ürkütücü evden de video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.